Evet arkadaşlar. Türkiye'nin tek motoruyla, tek kup motoruyla karşınızdayım. En sonki hali videolarımız, bakın. Şura nasıl parlıyor. Hologram. Bugün bir sürprizim var arkadaşlar. Seven kardeşlerime ve kendim için yaptım. Sevdiğim Oscar Golden köpeğim için yaptım. Aha burada sürpriz. Yeni plakam. Orijinal, gerçek. Bakın şurada hep şeyleri var, mühürü var. T R'nin Türkiye. A P P mini plaka deniyor buna. Özel çıkarttırdım. Oscar. Kırmızıyla yazdırdım. Şuralara da kral tacı koydurdum. Ve taş gibi oldu. Arkasına da iki somun attım. Bakın. Bakın görünüyor mu? Orada bak. Biri orada, biri orada. Mini hem daha görünmez. Plakamı da alamazlar. Hem de arkadaşlar yani alsalar bile zor okunur. Aha bu plaka. Az parlıyor. Bunu taktım bugün. Matkabım da var evimde zaten kendi başıma. Şu yıldız tornavidayla yardımıyla arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Bakın. Hem sıkarken buradan şöyle. Bakın. Sonda zaten. Sıkarken bir yandan da arkadan o altı yedilik İngiliz anahtarıyla sabitlemeniz lazım. Ya da orayı da sıkmanız lazım. En sonki hali böyle işte. Bunu da buraya koyalım. Hoppa. Burada da bir kedimiz var. Pis, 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 pis. Miau. Akıllı ya. O da motorun yanında duruyor. Şu blok sıcak ya. Oraya dayanıyor yatarken gece. Arkadaşlar egzozu biliyorsunuz zaten. Eskimekten, kullanmaktan artık egzozun içi böyle. Bakın. Bakın, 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 bakın. Hah, al burada. Biz buradayız. Osmaniye merkez. <clears throat> Devam. Son hali. Al. Bedel paket. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Bunu çekeyim dedim. Bu videoyu paylaşmamın amacı buna da tanık olun. A P P'yi de yaparım dersem yaparım. Ne güzel durdu baksanıza, motorda şöyle bir ayrı bir hoş, zarif, küçük, minik durdu. Sonra başka da bir şey yapmadım. Şuralara işte şu zincirin kuru kafa taktım. Gergi uçlarına şuraya bomba taktım. Ondan sonra zaten silikon kapakları biliyorsunuz. Şurayı kırmızıya boyayacaktım. O da olmadı.
Önü basacaktım. Önü de basmadım. Niye basmadım? Abi imkanım yoktu çünkü. E, maddi açıdan. Şimdilik kalsın dedim. Bir de arkadaşlar önü basarsak eğer ön buraya geliyor ya iki parmak. Şuraya elim giremez. Ne karbüratör temizliği yapabilirsin, ne rahat rahat hava filtresini çıkarabilirsin. Bakın şuradaki. Görüyor musunuz mu? O kelebeği oynatamazsın. Bunlar için bu da böyle kalsın dedim. Ve kontağımızı açalım. bin yedi yüz yirmi üç kilometrede. Benzinimiz seksen doksan liralık var. Aha burada. F'ye yakın yani. Oynanmış ibre. Oynanmış modifiyeli her şeyi. Farklı. Alt taban, silindir, komple bilmem ne. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kuralsız illegal devamız.